Kimsin sen?
Cesaretimle ben Atatürk'üm.
Kimsin sen?
Her geçen gün büyüdüm, büyüdüm.
Çalışkanlığımla ben Atatürk'üm.
Seni daha çok anladım, çok sevdim.
Kimsin sen? Sanatseverliğimle ben Atatürk'üm.
Her geçen gün büyüdüm,
Kimsin sen? Fikirlerimle ben Atatürk'üm.
seni daha çok anladım. Seni daha çok sevdim.
Kimsin sen?
Çocuk
Vatanseverliğimle ben Atatürk'üm.
kalbimle, çocuk kalbimle Atatürk
Kimsin sen?
hey.
Yaratıcı düşüncelerimle ben Atatürk.
Atatürk çocuk kalbimle,
Kimsin sen?
kalbimle.
Açık sözlülüğümle ben Atatürk'üm.
Oysa bugün onurla,
Kimsin sen? Bütün kalbimle ben Atatürk'üm.
onurla güzel adını söylerken daha çok sevdim.
Gönüllerde yaşadıkça sen. Mustafa Kemaller tükenmez.
Oysa bugün onurla, onurla
Seni bir gün değil.
Bir saniye bile unutmadık.
güzel adını söylerken seni
Atatürk benim gönlümde. Atatürk benim canımda.
çocuk kalbimle Atatürk çocuk kalbimle, çocuk kalbimle hey, hey
Atatürk benim kanımda. Atatürk benim damarımda. Atatürk benim yanımda.
Atatürk sizin gözlerinizde öğretmenim.
kalbimle Atatürk çocuk kalbimle,
Keşke tanısaydın bizi.
kalbimle Atatürk hey, hey.
Çok severdin.
Biz seni tanıdık, çok sevdik.